Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Tofaş bunlar Doğan mı Kartal mı? Kartal mı? Doğan. Doğan aracı tüpe geçmiyormuş. Ben de ilk önce yani benzinde çalışıyor. Elektroniklerinde sorun sayılmaz. Geldi kontağı aç dedim. Sadece bu musluk tık ediyor. Bunda ise hiçbir tepki vermiyor. Ben de fişin birine artı verdim. Yine te- tepki vermedi. Fişi takıp şasiye ise eksi verdim. Bu sefer tepki verdi. Bakın arıza ne çıktı. Şimdi kontağı aç bakayım bir daha. Sadece kontak. Kapat. Aç. Bakın bu tepki veriyor. Bir daha kapat. Aç. Su, su gaz ısıtmada ise musluk tepki vermiyor. O zaman artıya artı verdik aküden beri. Yine tepki vermedi. Ben de mesela şimdi eksi eksi görüyorsunuz. Şasiye bağlanmış. Fişini çekelim. Ve buradan kablo ile artı veriyoruz. Eksi veriyoruz. İşte kablo ile. Eksiyi verdik şimdi. Kontağı aç. Açtın mı? İyi tuttun mu orayı? Çok üstüne. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Gördüğünüz gibi kapat. Aç. Bakın. Gördüğünüz gibi eksi verince çalışmaya başladı. Bu da demek oluyor. Bu kabloda sorun var ya da şasi almıyor. Fişinin içine dışına baktım oksit görüyor. Bu fişi değiştireceğiz. Çakma. Çakma.
Yok bende.
Hasan'dan iste.
Çakmak var mı? Çakmak kimdi? Aramasa. Çakmak istiyor.
Geliyor. Evet.
Arabayı çalıştı da çekimini mekemini istemiyorum hadi. Arabanın içi ateş atıyor ama.
Alo. Ben arayacağım seni biraz.
Şasiye giden dişi fişi değiştiriyoruz. Sadece buraya mı? on beş. Bu bölgelerde tüpçü görünmüyor. Adamlar yolda kalmış oluyor. Bu yüzden bana geliyorlar. Tabii sabırlı olmazsalar zaten parça yok ya. Öncelik işler var. Önce gelenler onları beklemezseler ne olur acı? Ne olur? Ha, kendi biliyor zaten, bir şey demeye gerek yok.
Beklemese gider.
Bu dişi fişe ilk defa makaron uygulayacağım. Makaron bunu, bunlar numune. Diğer makaronlar ise sonradan gelecekler. Sipariş verdim tabii. Bakın ne güzel oldu değil mi? Çakmakla mı gitti ya? Daraldı. Kabloyu iyice yapışmış oldu. Makaron uygulaması güzel olmuş. Tamam hacı, kontağı açalım, deneyelim. Bakayım hadi. Aç kapat. Tamam, çalışıyor. Şimdi benzinle çalıştırdığın için sıfıra getir, araba çalışsın. Benzin bitsin. Sıfır değil mi? Tamam. Şimdi kontağı kapat, tüpü aç, marş bas. Oldu mu? Vallahi çok şükür.
Abi boru çıktı ama ya.
Ve değerli arkadaşlar, böylece Tofaş aracın tüp sorununu giderdik. Ufak da olsa siz de bu şekil belki böyle bir arıza başınıza gelir.
Gel bir öpeyim seni.
Köylerde, yollarda olursunuz.
Tamam asla git gel öpeyim seni.
Bu şekilde deneyip arızayı giderebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Teşekkür. Kaç para borcum? Lastik değişti bir tane.
Yapıldı mı?
Değişti sadece.
Oldu.